Herkese merhabalar. 28 Nisan Pazar İstanbul koşuları ile birlikte olacağız. Evet, gece yağmur yağmıştı. Sabah idmanda da hafif atıştırdı ama işlerimizin bitmesine yakın 9.30-10 gibi şiddetini biraz daha arttırdı. Çim pist büyük ihtimalle, tabii kesin bir bilgi değil. Yine kuponlarımızı yapmadan son dakika kontrol edeceğiz ama benim görüşüm çim pist yaz yarışlarına daha iyi bir şekilde hazır durumda bulundurmak için, yıpranmasını önlemek için bu yağan yağmurdan dolayı sabah da dediğim gibi işlerin bitmesine yakın 9.30-10 gibi tekrar şiddetini arttırdı. Büyük ihtimalle sentetikte yapılacaktır koşular. Ben tahminlerimi ona göre yorumladım ama bu kesin bilgi değil. Yine yarışlar başlamadan bakıp ona göre kuponlarımızı değerlendireceğiz. 9 koşuluk bir program var İstanbul'da. Günün birinci koşusuyla ilk altının birinci ayağı başlıyor. 1300 metre 3 yukarı İngilizler sentetik bir koşu, 3 şartlı. 4, 7 safkan start alır. 4 numara Panagia. Yaklaşık 189 günlük aradan sonra koşmuş olduğu yarışından ikincilikle ayrılırken mükemmel bir performans sergiledi. Çok iyi koştu o gün için. Tek korkum dinçlik yarışı yapmış olabilir mi diye düşüncem var. Onun için rakip önereceğim ben. Önceliğim 4 numara Panagia. Aradan sonraki mükemmel yarış ile. Daha sonra 3 numara Dispergatör. Her geçen gün formunu daha üst seviyeye çıkartıyor. Bu hafta idman pistine göz doldurdu. En ciddi rakibi olacaktır 4 numara Panagia'nın 3 numara Dispergatör. Bu iki safkandan sonra 1 numara Jack Sparrow sonlardaki etkili sprintiyle kendisine şans yaratmaya çalışacaktır. Günün birinci koşusunu 3 safkanla geçeceğim ben. Önceliğim 4 Panagia, daha sonra 3 Dispergatör ve son olarak da 1 numara Jack Sparrow yeterli olacaktır günün birinci koşusunda. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik şart 19 bir koşu. Evet, burada ön plana çıkan bir Cevdet Bey var. AGF oranında da şu an itibariyle bakma %57'lik bir orana ulaşmış. Hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Bugün için artık rakipleri çok çok uygun kendisine. Son koşusunda zaten fotoda kaybetmişti ama o gün geçildiği safkan iyi bir safkan. Olivia'ya geçilmişti. Kötü bir safkan değil. Son anda fotoda kaybetti. Bugün uygun rakiplerin yanında kazanmasını bekliyorum. Ben tek başına bırakacağım. Birinci altılımdaki Bankom günün ikinci koşusunda 2 numaralı Cevdet Bey olacaktır. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlere ait bir koşuda denk güçteki safkanların mücadelesi olarak görüyorum ben. Performans olarak biraz baktığım, araştırdığım zaman yani 5 safkanda birbirine denk, 3 safkanla geçeceğim ben. Önceliğim 1 numaralı Somebody Stop Me. Evet, bu safkan istikrarlı performans sergiliyor. İlk sıradan önereceğim ben 1 numaralı Somebody Stop Me'yi. Daha sonra 5 numaralı Nikolika 53 kiloluk splitini en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacaktır. Sprintinde de iyiydi bu hafta. İkinci sıradan öneriyorum ve son olarak da 4 numaralı Sumel Kızı diyeceğim ben. Günün 3. koşusundaki sıralamam öncelik 1 Somebody Stop Me, daha sonra 5 Nikolika ve 4 numaralı Sumel Kızı şeklinde.
Günün dördüncü koşusuna geldiğimde ikinci altılı ilk ayağı 3 yukarı İngilizler 17 handikap bir koşu. Önceliği ben 8 numara Gatchat'a vereceğim. Bu hafta idmana gittiğimizde Ali Yıldız İdaresi'nde bir çalıştırma imkanımız da oldu. Atı çok beğendik. Çok iyi duruma gelmiş. Son koşusundan 7. ayrıldı ama baktığımız zaman 1. ile 7. arasında neredeyse 50 salise, 1 saniye bile değil. Toplu halde girmiş atlar. Çok iyi koşmuştu o gün. Bugün de rakiplerin oranla 53,5 kiloluk bir siklet avantajı var. İlk sıradan önereceğim ben 8 numaralı Gatchat'ı. Daha sonra Shield Maiden ne kadar ara vermiş olsa da yaklaşık bir 200 güne yakın arası var ama Ankara'da ciddi galoplar yapmış. Uzun uzun galoplar yapmış. İyi hazırlanmış. İlk ciddi rakibi olacaktır Gatchat'ın. İkinci sıradan önereceğim ben 6 numaralı Shield Maiden'ı. Daha sonra 10 numaralı Flatios. O da aradan sonra 3 yarış koştu. İkinci, dördüncü. Yavaş yavaş geliyorum sinyalleri vermeye başladı. 50 kilo bomboş. Üçüncü sıradan önereceğim ben Flatios'u. Dikkat diyorum. Ve son olarak da ekürü safkanlardan ağır kilosuna rağmen kalite kalitedir. 2 numaralı Prince of Darkness. En ufak hatayı affetmez. Günün dördüncü koşusunu ben 4 safkanla geçeceğim. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Önceliğim 8 Gutshot. Daha sonra 6 numaralı Shield Maiden, 10 numara Flatios ve 2 Prince of Darkness şeklinde. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı Araplara ait maiden bir koşu. Bir metre mesafeli bir koşu. 2 numaralı Ben Deniz'le başlayacağım ben. Bu safkan Urfa pistinde hazırlanmış. Yaklaşık bir 10 gün falan olmuş İstanbul'a geleli. Burada da bir tane sprinti var. Çok hazır geldiği duyumlarını aldım. İlk sıradan önereceğim ben 2 numaralı Ben Deniz'i Ahmet Çelik idaresinde. Daha sonra 3 numaralı 5 Budaklı. Evet, hayatının ilk koşusunda biraz startı ağır almıştı. Ali Yıldız binmişti o gün yine. Sonlardaki etkili sprintiyle dikkat çekti. Yarıştan sonra birazcık daha safkan yarış atı kıvamına geldi. En ufak hatayı affetmez diyorum. İkinci sıradan önereceğim 5 Budaklıyı, 3 numaralı 5 Budaklıyı. Daha sonra 6 numaralı Sürertay. Bursa'da koşmuş olduğu koşusundan üçüncülükle ayrılmıştı. Başarılı bir başlangıç yaptı yarış hayatına. En ufak hatayı affetmez. Üçüncü sıradan öneriyorum 6 numaralı Sürertay'ı ve son olarak da 5 numaralı Prova Neta. Dördüncülükle başladı yarış hayatına. Kocaeli İdman pistindeki görüntüsünü beğendim ben. Gayet akışlıydı. Dördüncü sırada öneriyorum. 4 atla geçmek istiyorum ben günün 5. koşusunu. Sıralamam öncelik 2 Ben Deniz. Daha sonra 3 5 Budaklı, 6 Sürertay ve 5 Prova Neta şeklinde. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise Talih Çalbatur koşusu, grup 3 dişlere mahsus bir koşu. Biraz kalabalık tutacağım ben bu yarışı.
Yani sentetiğe de alınabilirse işler karışır diye düşünüyorum. Önceliğim tabii ki araya rağmen kaliteli safkan 6 numaralı Çayka. Daha sonra 1 numaralı Anabella. Özcan Yıldırım bugün tek at biniyor. Yanılmıyorsam evet, sadece Anabella tercihini kullandı. Çayka'nın en ufak hatasını affetmez. Daha sonra 5 numaralı The Beautiful Ece sonlardaki etkili sprintiyle mükemmel bir form yakaladı. Kendine şans yaratabilir. Daha sonra 7 numaralı Operasyon. Evet, bu safkan bugün Usta Pilot Selim Kaya idaresinde ön tarafa yakın gidebilirse o da şanslı safkanlardan bir tanesi. Daha sonra 8 numara Prenses Sylvester ön tarafa çıkıp temposunu kuracaktır. Fazla rahatsız edilmezse beyaz bayrak ayna yapabilir ve son olarak da 2 numaralı Crazy Amazon diyeceğim ben sürpriz hanesinde. Dikkat diyorum bu safkana. Biraz kalabalık tuttum ben dişilere ait olduğu için ve sentetiğe alınabilir diye %90 öyle düşünüyorum büyük ihtimalle. Ama yine dediğim gibi son dakika pist değişikliklerine bakıp kuponlarımızı kontrol edelim. Sıralamam değişmeyecek yine aynı şekilde. Önceliğim 6 Çayka, daha sonra 1 Anabella, 5 The Beautiful Ece, 7 Operasyon, 8 Prenses Sylvester ve 2 Crazy Amazon şeklinde günün 6. koşudaki sıralamam. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 6 safkan start alıyor. 15 handikap bir koşu. Biraz incelediğim zaman ben bir safkanı ön plana bırakacağım. 3 numaralı Last Tango. Son koşudan 7. ayrıldı ama start çıkışında biraz ağır alınca rakiplerin 3-4 boy kadar gerisine düşmüş. Ondan sonra da yerini bulamadığı için tabii en dışarıları dolaşmak zorunda kalmış. Toplu halde giriyor atlar 7. yakın ara ön taraflı arası. Bugün ben bu koşuda kazanmasını bekliyorum. Rakipleri çok uygun kendisine göre. İnşallah start çıkışı bugün de bir aksilik olmayacaktır. O gün o anlık bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum start çıkışının. Kazanmasını bekliyorum ben. Mükemmel durumda. İdman pistine de göz kamaştırıyor. Tek başına bırakacağım ben 3 numaralı Last Tango'yu. İkinci altımızdaki bankomuz günün 4. ayağında yani 7. koşuda 3 numaralı Last Tango olacaktır. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise yine 3 yaşlı Arap Maiden bir koşu. Önceliğim yarış hayatının ilk yarışında starttan çıkıyor. Ankara'da başlamıştı yarış hayatına. Yerini bulamıyor. Tam atların arasına girecekken bir anda safkan korkuyor ve grubun 3-4 boyu kadar gerisine geliyor. Son metrelerdeki çok güçlü ve diri ataklara dikkatimi çekti. 5 numaralı Çağlayan Deniz. Bugün startta bir problem yaşamaz ise kazanmasını bekliyorum ben. İlk sıradan önereceğim. Yarış hayatına ilk başlangıç koşusunda bize hayal kırıklığına uğratan 1 numaralı Bay Kurt. Çok iyi koşmasını bekliyorduk. O gün için istenilen performans sergilemedi. Ama yarıştan sonra Safkan biraz yarış öncesi, yani hiç koşmadan önce biraz sinirli, stresliydi. Koştuktan sonra rahatladığı söyleniyor. Bugün çok farklı koşabilir bir numaralı Baykurt'un. Gayet sakinleşmiş safkan, idmanda da seyrettim. En ciddi rakip olur 5 numaralı Çağlayan Deniz'e. Daha sonra 8 numaralı Kahraman Evlat. Dördüncülükle ayrılmıştı ilk koşusundan. O yarışından sonra idman pistinde biraz daha formunu geliştirmiş gördüm ben. 3. sıradan önereceğim ve son olarak da 6 numara Esat'ım Tay diyeceğim ben. Bu safkanda fena değildi idman pistinde. Ankara'da Işman Çizik çalıştırmış, seyrettim.
Dikkatimi çekti. 4. sıradan önereceğim ben. 4 at yeterli olacaktır. Sıralamam öncelik 5 Çağlayan Deniz, daha sonra 1 Baykurt, daha sonra 8 Kahraman Evlat ve son olarak da 6 Eshat'ım Tay yeterli olacaktır günün 8. koşusuna. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise 1600 metre mesafeli 4 yukarı Araplara 5 şart bir koşu. Önceliğim 8 numaralı İlle de sürmeli. Vermiş olduğu aradan sonra bugün bir de sentetik pistte alınırsa yarış bayılıyor zaten. Beşinciliği tatminkardı vermiş olduğu aradan sonra. Bugün kazanmasını bekliyorum ben. Ön planda önereceğim. Nefes ve kondisyon açığını da giderdiğini düşünüyorum artık. Sprinti de gayet güzeldi. İlk sıradan öneriyorum 8 numaralı İlle de sürmeliyi. Daha sonra son koşusunu kazanan Özü Doğru. Çok kaliteli bir isim ama o da sorunlarından dolayı zaman zaman ara verip koşuyor. Son koşusunu kazanırken de göz doldurdu. En ciddi rakip olacaktır 8 numara İlle de sürmeliye. Daha sonra Ekürü Safkanlardan 4 numara Torhan Tay diyorum ben. 3. sıradan ve son olarak da 11 numara Sülünbike diyeceğim ben. Safkan'ın nasıl ne zaman koşacağı belli olmuyor ama bu yarış çok iyi koşmasını bekliyorum. Son koşuyu da 4 atla geçeceğim ben. Önceliğim 8 ille de sürmeli. Daha sonra 3 Özü Doğru, Ekürü Safkanlardan 4 Torhan Tay ve son olarak da 11 numaralı Sülünbike yeterli olacaktır. Ben rakamsal olarak koşuların üzerinden bir geçmek istiyorum not almak isteyenler için. Günün birinci koşusundaki sıralamam 4, 3 ve 1 şeklinde. Günün ikinci koşusunda 2 numaralı Cevdet Bey'i tek başına bıraktık. Birinci altımızdaki bankomuz. Günün üçüncü koşusundaki sıralamam 1, 5 ve 4 şeklinde. Günün dördüncü koşusundaki sıralamam 8, 6, 10, 2 şeklinde. Günün beşinci koşusundaki sıralamam 2, 3, 6, 5 şeklinde. Günün altıncı koşusundaki sıralamam 6, 1, 5, 7, 8 ve 2 şeklinde. Günün 7. koşusundaki sıralamam 3 numaralı Last Tango'yu tek başına bıraktım. Banko olarak önerdim. Günün ikinci altısındaki bankomuz günün 7. koşusunda 3 numaralı Last Tango. Günün 8. koşusundaki sıralamam 5, 1, 8 ve 6 şeklinde. Günün son koşusundaki sıralamam ise 8, 3, 4 ve 11 şeklinde. Evet, İstanbul yarışları için yorumlarım bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim.